Arkadaşlar.
Bugün sizinle arkadaşlar basketbol yarışması yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda basketbol yarışmasını yapacağız.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup hemen gidelim okula, sizi bekletmeyelim.
Evet arkadaşlar, like, abone ve bildirim açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar ve 5 kez 5, bakın arkadaşlar, 5 kez 5 diyelim, 5 kez gol attığında kazanacaksın sen.
İlk 5 atan.
Evet, atmayacaksın şınav. Kaybeden de şınav atacak arkadaşlar. Göstereceğiz nasıl şınav atacağını. Ve hadi basketbol alanında boşuz.
Kamerayı açalım.
Bu arada Brookhaven'dayız. Hadi bay bay.
Daha fazla.
Daha fazla uzatmadan geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar. Başladık.
Arkadaşlar şimdi geldik basketbol yerine. Al topu.
Evet, ilk önce ben atayım topu. Evet arkadaşlar ve başlıyoruz. Başla.
At.
Aa!
Sıra bende.
At.
Aga sen ne yapalım biliyor musun? Sen arkadan gol at. Ben de buradan atayım. İstediğimiz kadar hızlı atalım.
At. Ya. Hadi başla.
At at. Gitmiyor ki oğlum.
Atacaktım.
Oy attım 1-0.
Ya.
2-0.
Ya benim sıramdı.
Tamam işte sırayla.
İyi.
Ben sana dedim zaten sırayla atmıyoruz dedim.
Sırayla anlatıyoruz.
Daha sayılıyor yine de.
Yok, sayılmıyor.
Aga sayılıyor, zor attım.
Sayılmıyor arkadaşlar.
Tamam 0 1-0 o zaman. Arkadaşlar gerçekten zor atılıyor.
Çok zor arkadaşlar. Görüntüsü bile zor. Göründüğü kadar.
Arkadaşlar üstten atmak gerek. Zıplamalar. Attın mı?
Ye, ben attım.
1-1.
1-1.
Aga sen arkadakini at, ben de öndekini atayım.
Skor.
Kaç kaç?
2-1.
Ben diğerkini de atmıştım, o sayılıyor. Ben çünkü onu zor attım.
Yo, sayılmıyor. Çünkü sen az önce attın. O sayılmıyor.
Tamam.
Zor olsa bile. Ya ben atamıyorum gol.
Ben attım bir tane, 2-2.
2-2. Bu arada futboldan sonra başka bir şey oynayalım mı yoksa çok hızlı bitecek video. Tamam mı?
Yok bir şey yapmayalım ya.
Yapacağım ben.
Ne yapacağım?
İşte bir şey yaparız değil mi arkadaşlarla?
Hı?
Ya arkadaşlar çok zor gol atmak.
Şey yapalım, taramalı tüfek var ya.
Evet.
Onun şarjörünü değiştirme var ya.
Evet.
Kim daha hızlı onun şarjörünü değiştirirse kazanır.
Ya da yok, başka bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Ne?
Helikoptere binelim arkadaşları gezdirelim değil mi? Binelim mi helikoptere?
Hı? Kaç kaç? 2-2 değil mi?
2 2.
Arkadaşlar bu hızlı bitmezse yapmayız.
Ya arkadaşlar yapmayalım, sıkıcı. Görüntüsü de çok iğrenç.
2-2 değil mi?
Gidelim. Olmadı. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi çekmek istediğimiz video olmadı. <laughs> Tamam arkadaşlar bir şey olmaz, biz başka bir şey yapabiliriz. Ne yapacaktık ha? Arkadaşları helikopterle gezdirecektik. Bin. Ben bu sefer
Araba yarışı yapalım aslında.
olur. Bin yanıma. Sonra yaparız hadi bir. Hazır mısın? Arkadaşlar hazırdır. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Hemen helikopter alanına gidelim arkadaşlar.
Helikopterde gezmek de sıkıcı.
O kadar da değil yani arkadaşlar, sizi gezdireyim. Ha burada. Burak bin.
Ben niye süremiyorum?
Çünkü bilmiyorum.
Premium almadım.
Hayır bence de olabilir. Gidelim arkadaşlar. Woo! <gasps>
Oha, orada beyaz bir tabela var. Onu merak ettim. Gelin.
Nerede beyaz bir tabela?
Ya da boş ver ya, bir yerdeyim.
Burak o sıkıcı zaten. Biliyor herkes. Atlamadın değil mi?
Hı?
Aa bakın arkadaşlar. Brokhaven'ın dışına çıktık.
Ya küçücük şehirmiş lan. Lan bok gibi şehir. Böyle şehir mi oldu? Aşağı düştük ya.
Nereye? <laughs> Nereye? Öldük. Arkadaşlar gör.
Gel abi yarış yapalım. Ben onu merak ettim. Yarışı alanı yapıyordun ya hani onu.
Arkadaşlar çok komik. Ne?
Hadi yarış yapalım.
Yarış mı? Evet arkadaşlar şimdi yarış şeyine girelim mi?
Hayır. Nasıl açılıyor kanka?
Yarış moduna girelim.
Gir. Sen nasıl açılıyor kanka?
Bak yarış modu. Yarış modu. Aa, gelecek.
Bana da gelecek mi?
Ya sen de yapmalısın. Sen de yap.
Geldi mi sana?
Bana geldi.
Tamam hemen yapayım.
Buradan başlıyormuş.
Nereden yapıyoruz? Neye basacağız?
Burak yapamıyor arkadaşlar. Videoyu durduruyorum ve yapıyorum. Evet arkadaşlar. Burak'ı yaptım. Yükleniyor Burak da şu an arkadaşlar. Burak araba spawnlayalım hadi.
Hadi.
Bu arabayı spawnlayalım. En güçlüsü bu.
Bekle, tamam onu spamlayayım. Aynı yerden başlayacağız. Gel şuradan başlayalım.
Burası finish.
Hayır, finish değil, başlangıç yeri.
Yo bak start diyor burada. Seninkinde finish diyor.
Tamam sen oradan ben oradan. Tamam aga, bayağı geriye gitmek lazım aga.
Sen buraya git Burak. Buraya geç.
Aga bayağı geriye gitmek lazım. Nereden başlıyoruz bu gıyı?
Burak buradan.
Ha, anladım. Baş.
Ya finish desin. Tamam hadi. Arkadaşlar dur dakika. En yüksek 70 hızı yap.
Nasıl yapıyoruz?
Onu da bil artık, söylemiyor.
Burak'ın fazla oynamıyorum zaten.
Gir şeye. Bak ara şeye.
Ne?
Oraya.
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Hayır.
Bu.
Yukarıya git. Bu. Bu değil. Bu müziği görmüyor musun? Bak bu.
Bu.
Bunun yanındaki bu işte bu. Ha sen.
55 en hızlısı.
Tamam hadi evet.
Sen de 55 yap.
Benimki 70, tamam ben de 50.
Ama 55 yapman lazım.
Tamam.
Gerçekten 55 yapacaksın ha. Bakayım.
Yaptım zaten.
Baş.
Hayır.
Ne?
Aynı şey, aynı çizgide olmamız lazım.
Zaten aynı çizgideyiz.
Böyle git. Git biraz git.
Geldim. Oldu mu?
Hadi baş.
La.
La.
Hangi yoldan gideceğiz?
Burada gösteriyor ki. Ve arkadaşlar Burak arkada kaldı. <laughs> Burak arkadaşlar Burak arkada kaldı.
Aga bu niye çok karışık bir yarış değil mi?
Burada yazıyor ki nereye gideceğini.
50.000 tane ok var.
İşte peşlerinden gideceksin.
Gidiyorum zaten.
Aa! Sen yanlış şeylerden gidiyorsun.
Aga ben gösterilen oklardan gidiyorum sadece.
Yanlış gösteren yoklardan gidiyorsun vallahi.
Aga yarış yapmayak.
Tamam hadi yapalım yapalım. Finish'e kim ilk önce gidecek?
Geldim finish'e.
Çünkü haksızlık yaptın.
Aga ben anlamıyorum okları. Çok 100 tane ok var.
Ya bak bu okların peşinden gidiyorsun. Mavi okların peşinden. Ya havalimanından bile geçiyor bu oklar.
Ben o yüzden o kadar karışık.
Evet tamam arkadaşlar. Bunu da oldu, hiç kimse kazanamadı. Şimdi ne modu? Son mod yapalım arkadaşlar.
Ne modu?
Bilmiyorum ki arkadaşlar ne modu yapsak? Bir bakalım modlara bakalım. Modlara.
Mod değil onları, boyama.
Boyama değil mod. Çöpe atalım bunu. Çöpe attık. Bunlar hepsi paralı zaten. Şu orman modu yapalım mı? Orman modu.
Olur, ne yapacağız orada?
Ne işte ormanda oynayacağız. Ya şehir orman oluyor. Bu da olmaz. Sıkıcı. Ne yapsak? Silelim.
Aklıma fikir geldi.
Ne?
Şey yapalım.
Ne?
Buraya gireceğiz. En güzel kostüm yapan kazanır.
Olur. Hadi başla.
La. Arkadaşlar yorumlara siz yazacaksınız kiminki daha güzel.
Aynen yorumları siz yazın.
Yazana kadar oyunu belirlemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Başladı mı?
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce pantolonlardan başlayalım.
Sesli söyleme ki ben de duymayayım.
Tamam. Arkadaşlar.
Şimdi şeyi sıfırlayacağız. Her şeyi sıfırlayalım.
Hangisi? Hangisi?
Ölmüyor.
Hayır.
Birinki bitince beklemek zorunda.
Heh. Oldu mu arkadaşlar bu? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar asker kostümü yapalım ya.
Olur mu ki? Bilmiyorum. Oldu ya. Bence. Bunlardan gerek yok. Bunlardan birini çıkartalım mı arkadaşlar? Şu şeyi çıkartalım.
Biten kişiye bakmıyor.
Şu VIP şeyini çıkartmayalım. Çok güzel bir şey. Bunu da çıkartalım.
Tamam, güzel oldu. Benimkisi bitti, bekleyebilirsin. Ben saklanayım da beni görme. Hiç kimse hiç kimseni görmeyecek. Arkadaşlar nasıl oldu? Ben size buradan göstereyim. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence de güzel olmadı mı ya? Bence güzel oldu ya. Ne düşünüyorsunuz?
Of ya.
Bence de güzel oldu düşünüyorum arkadaşlar. Bir de buradan bir tarz seçelim.
Şu senin baksan da bir şey olmayacak ki zaten, karakter arkadaşlar vermiyor mu?
Tamam. Yine de işte ama biz bakmayalım. Arkadaşlara göster işte. Arkadaşlar bence de güzel olmadı. Nasıl oldu? Güzel oldu. Bir de burada ne yapalım? Ağla olmasın.
Aga ben sakladığım şey saç nereden alınıyordu? Ben basıyorum hala olmuyor.
Saç almayacağız zaten. Aynı saç kalsın.
Saçımı geri alamıyorum ama.
<laughs> Oo, benimki ya.
Saç al. Aga benim saçım gitti.
Bu çok güzel oldu. One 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 one. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu. Bir dans yapalım. Yo yo yo. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Sonra da Burak'inkini göstereceğiz. <laughs>
Nasıl yapayım? Ya bakma oğlum.
Burak'inkini tamam hadi bakmıyoruz. Bakın. Çok güzel oldu bence de.
Ben diskoluk.
Burak hazır mısın?
Oğlum daha yapmadım ki.
Tamam arkadaşlar, size hala gösteriyorum bakın. Böyle çok güzel ama yani. Bayağı güzel bence de arkadaşlar. <laughs> Ama karar, siz buna karar veriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya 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 ya. Bir de arkadaşlar biliyor musunuz bu nerede iyi yapılır? Bu böyle iyi yapılır. Ya ya v v v v ya ya v v v v ya ya v v v v ya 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 v v. Ben fast ya dans ve ya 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 la. Güzel oldu bence.
Bence de güzel oldu düşünüyorum. Çok güzel oldu diye düşünüyorum. Siz de arkadaşlar tabii ki yorumlara yazacaksınız güzel olduğunu. Bana göre güzel oldu. Size göre yorumlara yazın. Burak'ınki ne Burak? Hazır mı seninki?
Bekle, acayip az kaldı.
Tamam. Ya ya va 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 ya. Bence de benimki daha güzel oldu. Ya. Aynen böyle daha iyi oldu.
Bitti. Bitti.
Gördüm, bakın böyle daha güzel oldu.
Bitti benimki. Nasıl seninki?
Ha bak. Wow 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 wow. Tamam arkadaşlar, benimki böyle çok güzel oldu. Burak'ınkine bakıyoruz. Neredesin Burak? Sen orada mısın? Dansı da edelim. Burak burada. Burak'ın tarzı da böyle.
Orada kanala resim çekebiliyor muyuz?
Bilmiyorum nasıl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kiminki daha güzel arkadaş?
Aynen. Bir yanına oturayım. Böyle. Hangisininki daha güzel? Benim mi ve Burak'ın mı? Yani Deniz'in mi Burak'ın mı? Yorumlara yazın. Ve son bir şey yapalım arkadaşlar. Ne son bir şey yapalım? Yorumlara yazarsınız. Böyle kalalım olur mu Burak?
Ya.
Böyle.
Böyle kalalım, evet.
Olur mu?
Hı?
Şimdi son bir şey yapalım. Ne yapalım? Arkadaşlar sevinsin diye. Ne yapalım?
Bilmem. Bence şunları çıkarayım bari.
İyi tamam ya da arkadaşlar bence de bu videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Bu videoyu izlemeyenler için yorumlara bakarsa biz yazacağız yorumlara. Kiminki daha güzel kostümü diye.
Evet arkadaşlar yani lütfen yazın yorumlara. Bu video YouTube'a çıktıktan sonra yorumlara yazın kiminki daha güzel. Bildirimleri açmayı unutmayın ve tabii yorumlara yazmayı unutmayın ve herkese bay bay.